Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını bir hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibarettir. Hiçbir hisseyi veya enstrümanı al sat tut tavsiyesi değildir. Almak, satmak, tutmak tamamen alıcının sorumluluğu altındadır. Evet arkadaşlar merhabalar. İyi, iyi hafta sonlarınız olsun. Yarın endeksimiz açılıyor. Piyasaları biraz anlatacağız. Türkiye'mizde olan enteresan durumları anlatacağız. Son iki günümüz kaldı yıl sonunu sonlandırmak için. Çarşambadan sonra iki bin yirmi beşe giriyoruz ve iki bin yirmi beş çarşamba, perşembe, cumadan sonra pazartesi borsada neler olabilir sizlere onu anlatacağım. Her zaman söylüyorum, kısa tutmaya çalışıyorum ama maalesef gündemimiz o kadar yoğun ki, gündem o kadar karışık ki, yani elimden geldiği kadar kısaltarak zamanınızı alıyorsam hepinizden özür diliyorum. Eğer bu videomu da beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı, bir saniyenizi almaz, beğeni butonuna basmayı ve yorumlar yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar, geçen hafta, hatta haftalardan beri Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz indirimi beklentisi ile birlikte endeksimizde enteresanlar hareketler oldu. sekiz bin beş yüz seviyesinden on bin iki yüz seviyesine kadar gelen endeks dalgalanmalarla birlikte dokuz bin beş yüze geldi ve son haftada on bin seviyesi üzerinde kapanmayı başaran bir endeksi gördük. Şimdi öncelikle endeksten önce, endeksten önce şu neler oluyor dünyada, Türkiye hakkında neler düşünüyorlar, onlardan kısaca bahsedeyim. Şimdi faizler yirmi e, Perşembe günü ne yaptı Merkez Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası? Bankası pas geçer diyenler oldu. yüz yüz elli baz puan geçer diyenler oldu. Merkez Bankası da bunları şaşırttı ve iki yüz elli baz puan bizim faizleri indirerekten kırk yedi nokta beş yani kırk yedi buçuk seviyesine getirdi. Bununla alakalı olaraktan da yabancı bankalar, yabancı kuruluşlar Türkiye hakkında neler yazdılar? Hemen kısaca onu da bahsedeyim. Mesela şuraya not almıştım. Mesela Alman Deutsche Bank dedi ki Türkiye Merkez Bankası faiz kararlarını indirmeye, indireceğine ve indirmeye devam edecek kararlar gözüküyor dedi. Yani Ocak ve şu, Ocak'ta sıfır yine iki yüz elli baz puan. Şubat'ta toplantı yok, pas geçebilir. Mart'tan itibaren tekrar iki yüz elli baz puan, iki yüz elli baz puan indirerekten faizleri sıkı mali politikasında koruyaraktan enflasyonda da düşüşü görüyoruz ve yıl sonu enflasyonunun yüzde yani iki bin yirmi beş yılı sonu enflasyonun yüzde otuz seviyelerinde kapatacağını düşünüyoruz dedi.
Deutsche Bank bu öngörüde bulundu. T E P ne dedi? İngiliz Bankası T E P aslında Fransız hisse, ana hissedarı Fransız. O da dedi ki ben dedi her ay yüzde yirmi beş, iki yüz elli baz puan hatta daha da fazla düşürebilir. Sıkı mali politikasını koruyor. Türkiye'de enflasyonda artık hızlı yükseliş beklemiyorum ve bundan dolayı da benim yıl sonu enflasyon beklentim, e, şey enflasyon diyorum, faiz beklentim de yüzde yirmi yedi buçuk seviyesinde kalabilir. Öngörüsü bu. Bu bir tahmin. Benim tahminim ne? Benim tahminim de yüzde yirmi beş otuz aralığı. Yani bunlara çok yakınım. yirmi beş otuz. Biri yirmi yedi buçuk, biri otuz diyor. Ben de yirmi beş otuz. Yani benim tahminlerime çok çok yakın. Peki bu iyi bir şey mi? Evet. <laughs> Çünkü baktığımızda iyi ama dışarıdan bakan için de çok komik. <coughs> Dünyada, Avrupa'da merkez bankalarının faizleri yüzde iki, üç, dört iken biz yüzde otuza düşecek diye seviniyoruz. Yani Amerika'da on yıllık tahvil faizleri yüzde dört nokta altı. Bizim yıllık e, faizimiz yüzde kırk yedi buçuk, buna seviniyoruz. Evet, bankalarda biraz geri çekilme, faizlerde ufak ufak geri çekilmeler var ama hala yüzde yüzde kırk dokuz elli veren birçok banka var. Bunu da araştırdım yani. Var mı? Var. Şimdi bir de enteresan taraf şu. Türkiye'nin gelirinin yüzde kırk sekiz, kırk dokuzu yani yarısına yakını, yarısına yakını geliri o yüzde kırk sekiz elli orandaki gelirin durumundaki yaşayan insanlar var. Yüzde yirmi yirmi beşlik kısma tekamül ediyor bu da. Geriye kalan Türkiye nüfusunun yüzde yetmiş beş seksenlik civarı ise açlık ve yoksulluk sınırı altında yaşıyor. Çok enteresan. Gülelim mi, ağlayalım mı anlayamadım. Dün alışverişe gittim. Alışverişe gittim. Bazı A V M'lerin önünden geçtim. Şimdi isim vermek doğru olmaz. Boykot dahi ettiğimiz bazı büyük böyle gıda, perakende gıda, yiyecek, içecek yapan bazı yerler tıklım tıklım dolu, ağzına kadar basılı. Kuyruk var. Bir hamburger iki yüz elli üç yüz lira, yuvarlak şu kadar yesen doymaz. Ufak bir küçük patates kızartması seksen yüz lira, bir avuç yok.
İçeceğiniz bir içecek kırk elli lira. Kuyruk var. Yani oturayım karnımı doyurayım diyen bir vatandaş, yani adam akıllı doyuramazsın. Yani bir tane hamburger yesen, bir tane işte soğuk bir içecek içsen, bir patatesini yesen, bir kızartma yesen, bir salatasını yesen bin lira. Çok enteresan. Çok enteresan durumlar var ve tıklım tıklım doğru. Karnımız aç, kuyruğumuz dik geziyoruz. Enteresan durum. Bunu da söylemeden geçemedim. Şimdi faizlerin inmesi ile birlikte yabancıların da Türkiye'ye gelmesi gerekiyor. Fakat dolarda hareket olmadığı için dolarını da bu fiyattan yabancılar bozdurup borsaya girmek istemiyor. Bunun için dolarda biraz hareket bekliyor yabancılar. Yani şu andaki bulunduğu yerden bin lira, bin beş yüz lira yukarıda istiyorlar. İhracatçı beş lira yukarıda istiyor, o ayrı da onu biz de istemiyoruz. Yani bir lira iki lira yukarıda olabilir. Yani otuz, otuz altı, otuz yedi buçuk, otuz sekiz de olabilir. Ocak ayı sonunda. Zaten söylemiştim, benim tahminim Ocak ayı sonuna kadar şu andaki bulunduğu yerden bin T L yukarı dolar gidebilir. Gitmesi de gerekiyor. Yani piyasa için de önemli. Bunu söyleyeceğim. Şimdi hemen borsaya geçelim. Bizim için önemli olan borsa. Geçen A B D borsalarında bir geri çekilme oldu. Altında biraz yukarı hareket oldu. Piyasaları kapalı, sığ olduğu için bunların olması normal. Anormal bir durum yok. Şaşıracak bir panik olacak bir durum yok. Ben zaten altını yıl sonu iki bin yirmi beş yılı sonu iki bin üç yüz iki şey gramı üç bin üç yüz üç bin üç yüz elli aralığı da çatlasa diyorum. Doları da kırk bir kırk iki bekliyorum. altmış diye yazanları gördüm. YouTube'da video çekip yıl sonu dolar fiyatı altmış T L olacak, bilmem ne olacak, altının gramı beş bin T L olacak diyenler de var. Ben onlara asla ve asla şimdi ne söylesem az. Ne söylesem az. Gümüşün gramı kırk beş lira olacak diyenler de var. Abone sayısı da beş yüz bine yakın. Yani sen borsadan e, uzaklaştırıp altın dolara, euroya yönlendirmeye çalışıyorsun sevgili kardeşim ama yanlış yapıyorsun. Her almış aldığın dolar, euro Avrupa devletlerine atılmış bir hediyedir. Biz bu şekilde hareket ediyoruz. Dolar yüz elli olacak deseler de ben almam kardeşim. Almam.
Neyse fazla söylemeyeceğim şimdi. Şimdi endeksimize geçelim arkadaşlar. Endeksimiz ne yapar? Nereye kadar gider ve bu hafta neler olacak? Şimdi endeksimize baktım, bu haftalık grafiği açtım. Fazla uzatmayacağımı söylemiştim. Bakınız şöyle enteresan bir durum var. Şimdi buradan burası iki bin yirmi üç sonu. Burası iki bin, burası ne sonu, pardon yanlış olmasın. Evet, iki bin yirmi iki sonu, iki bin yirmi üç sonu, iki bin yirmi dört sonu endeksteki hareket. iki bin yirmi üç iki sonunda bu hareketi yaptı. iki bin yirmi üçte bu hareketi yaptı ve iki bin yirmi dörtte bu hareketi yaptı endeks. İşte bizim araştırmadaki farkımız. Geç iki bin yirmi ikide açıldığında evet, e, yani iki bin yirmi iki sonunda biraz aşağıya gelmiş, Şubat Mart'a kadar biraz dalgalı yukarı gitmiş mesela. Ee, ne yapmış? Ocak'ta bir aşağı gelmiş, yukarı gitmiş, aşağı gelmiş, yukarı gitmiş. Birkaç ay buralarda, biraz beş altı ay buralarda süründürmüş. Fakat iki bin yirmi üç yılı sonunda ne yapmış? Bak burası Ekim. Ekim'de aşağı gelmiş. Ee, on sekiz Aralık'ta aşağı gelmiş ve Ocak ilk haftası düşmüş. İlk haftası düşmüş ve ondan sonra hızlı bir şekilde yukarı. Şimdi geldik buraya. Ara, iki bin yirmi dört sonu. Buraya kadar geldik. Buralarda dalgalandık. Merkez Bankamızın faiz hareketleri e, oldu. Merkez Bankası enflasyonda düşüş oldu. Ortalamasına baktığımızda haftalıkta dokuz bin üç yüz otuz dört seviyesi. Şu anda üstündeyiz. Yani buradaki hareket, şimdi bunları bir temizleyelim. Bak size ne göstereceğim. Bak size ne göstereceğim arkadaşlar. Buraya dikkat. Bakınız. Hani bir e, ben grafikten anlamıyorum, ben şundan anlamıyorum diyenler için şuradaki tepeden düşen yerine bir bakıyoruz. Buradaki tepeden düşeni kırdı. Düşen kaçmış? dört bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren gitti. Nereye kadar gitti? sekiz bine. Yüzde kaç kazandırmış? Yüzde yetmiş bir gitmiş endeks. Bakınız. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçteki harekete bakıyoruz. Tepeden itibaren giden ve düşeni kırmış. Aynı hareket. Düşeni kırdıktan sonra gittiği yolculuk ne kadar? Hemen bakıyoruz iki bin yirmi üç iki bin dört yüzde kırk beş. Neredeyse bunun yarısı kadar. Ve buraya geliyoruz. Buradaki hareket de buna benzer bir hareket ama biraz grafikte bozulma biraz var. Oradaki kadar güzel değil. Buradaki kadar güzel değil. Biraz bozulma var ama yine çok kötü değil.
İlk haftası yani pazartesi, salı, e, çarşamba, perşembe, cuma endekste dalgalı hareketler bekliyorum. İlk hafta hep düşmüş. Buradaki hareketi görüyorsunuz. on bir Aralık, iki Ocak, sekiz Ocak. İlk hafta düşmüş. İlk haftadan sonra yani ne zaman başlamış? sekiz on Ocak'tan itibaren başlamış yükseliş. Burada da bu bir, birkaç gün böyle endekste böyle yukarı aşağı yukarı aşağı hareketler bekliyorum ve bu hareketi bekliyorum, haberiniz olsun. Yani burada da düşeni kırdığını görmemiz gerekiyor. Düşeni kırdığını görmemiz gerekiyor. Düşeni kırdığını henüz göremedik. Onun için birkaç gün endekste şu be, şu arayı görmemiz gerekiyor. Bu beklenti hareketini görmemiz gerekiyor ve şu tepe on bin yüz kırk dört mi? Bir saniye. Hemen ona bakalım. Bir saniye. Şurası neresi? Şu tepe noktasına bakacağız. Bu tepe noktasının üzerinde kapanışı gördükten sonra bir yükselişe başlayacağını düşünüyoruz. Orası da on bin iki yüz elli seviyesi. on bin iki yüz elli seviyesi üzerinde kapanışı gördükten sonra alım yapacağız. Veya aşağılara geldikten sonra dokuz, dokuz, şu on bin iki yüz kırk elli seviyesi geldikten sonra alacağız. Veyahut şu ortalaması dokuz bin üç yüz kırk üç buralara kadar gelirse de mükemmel bir alış fırsatı olarak değerlendireceğiz. Bu haftalık grafik. Şimdi bir de günlük grafiğe geçelim. Günlük de bize ne anlatıyor? Günlük bize neler anlatıyor? Hemen ona bakacağız. Bak haftalıktan günlük nasıl istatistikler değişti. Hemen bunu buraya getiriyoruz ve eski görüntüleri, çizimleri kaldırıyoruz. Eski çizimleri kaldırdıktan sonra şurada bir düşen kanal var idi. Bu düşen, düşen kanal artık bundan sonra ne oldu? Bu düşen kanal günlükte kırıldı ve artık yeni bir kanal içerisine gireceğiz. Bu düşüş kanalı neresiydi? Burası. Bu düşüş kanalının üzerinde kapanış yaptık. Yani şurada mavi bir çizgi var. dokuz bin sekiz yüz on dokuz seviyesi. Eğer biz bu haftayı, yani önümüzdeki haftayı dokuz bin sekiz yüz tam olarak söyleyeceğim, bir saniye, tam net günlükte net söyleyeceğim. dokuz bin sekiz yüz otuz. dokuz bin sekiz yüz otuz seviyesi üzerinde kapanışlarına devam eder ise endeks dokuz bin sekiz yüz otuz, e, dokuz bin sekiz yüz otuz bir seviyesi üzerinde endeks kapanışına devam eder ve bu haftayı o şekilde kapanırsa, kapatırsa ben hiç gözünün yaşına bakmam. İsterse dokuz bine düşecek desinler, isterse sekiz bine düşecek, beni ilgilendirmiyor. Ben artık burada bir tuzak kuracağını, burada kapanırsa güzel olacağını, fakat burada git gel yaparak tuzak kurarak sizin elinize mal aldıktan sonra bu hareketi yapacağını düşünürüm ve ona göre hareket ederim. Peki buralara geldikten sonra ne hangi hisseleri alacağız? Hangi hisselerde ağırlığımızı yapacağız? Bunları sizlere belirli bir çalışmam var şu anda. Hemen söylediğim zaman, bu hisseleri dediğim zaman hemen pazartesi alıyorsunuz. İki gün düştüğü zaman panik yapıyorsunuz. Onun için şu anda o hisseleri açıklamak istemiyorum. O hisseleri açıklama tarihim önümüzdeki hafta sonu veya hafta içinde sonuna doğru olacaktır. Tweet de atabilirim. Takip ederseniz beni oradan takipte edebilirsiniz arkadaşlar. Yani söyleyeceğim şimdilik bu kadar. Fazla lafı dolandırıp fazla midemizi bulandırıp kafamızı karıştırmaya gerek yok. Yani endeks, endeks, endeks. Gerçekten dalgalı seyirlere çok yaptı. Bu hafta da yapabilir. Belki bu hafta pazar, biliyorsunuz çarşamba son gün olacağı için belki pazartesi günü artı bir, bir buçuk, ondan sonra eksi bir buçuk, iki de açabilir. Yani cuma günü ne yaptı? yüz baz puanda gitti geldi. dokuz bin dokuz yüz elli, on bin elli, dokuz bin dokuz yüz elli, on bin elli ve on bin yirmi beş seviyesinden kapanış yaptı. Belki dokuz bin sekiz yüze kadar geri çekilme olabilir hafta içi. Oraya kadar çekilsin, önemli değil. Oraya kadar çekildikten sonra dokuz bin sekiz yüz otuz seviyesi üzerinde kapanı dokuz bin altı yüz elliye yedi yüz elliye de gelsin. Önemli değil. dokuz bin sekiz yüz otuz otuz iki aralığının üzerinde kapanışına devam eder ve bu haftayı o şekilde kapatırsak bizim için mükemmel, mükemmel olur. Peki kapatamadık, dokuz bin yedi yüzden kapattık, ne yapacağız? O zaman alım için acele etmeyeceğiz. dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyesi var aşağıda. dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyesine geldiği zaman mükemmel bir şekilde alıp pusuya yatıp bekleyeceğiz. Pusuya yatıp bekleyeceğiz. Bunu asla unutmayın. Tamam arkadaşlar. Daha çok video çekeriz. Yani daha o güne daha çok var. Onun için e, izleyelim, görelim. Piyasada dalgalı devam ediyor. Piyasada çünkü hacim çok zayıf. Onu da özellikle belirtmiş olayım. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.